Dijital Kültürel Miras Ağı'ndan herkese merhabalar. Bu haftaki konuğumuz grafik tasarımcı, Wikimedia Topluluğu Kullanıcı Grubu Türkiye'nin iletişim destek sorumlusu Caner Özyayıkçı. Caner Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ben Caner, VMTR'nin iletişim destek sorumlusuyum. Ayrıca uzun süredir de aktif Wikipedistim. Wikipedia'ya yaklaşık 10 yıl önce katıldım ve o günden beridir katkıda bulunuyorum. Wikimedia hareketine de yaklaşık 4-5 yıldır da aktif olarak yüz yüze katkı sağlıyorum. İstanbul Bilgi Üniversitesi Görsel İletişim Tasarımı mezunuyum. Ayrıca üniversitemde de Wiki Kulübü kurmuştum. Bu Wiki Kulüp de Türkiye'nin ikinci Wiki Kulübü, Wiki Öğrenci Kulübü'ydü. Orada çeşitli dünyanın diğer ülkelerindeki Wiki kulüplerle de kardeş kulüp olarak ortak Wiki maratonlar vesaire düzenlemiştik.
Wikipedia'nın kurucu ortağı Jimmy Wales tarafından yılın medya katkı vereni ödülünü aldınız. Öncelikle onun için tebrik etmek istiyoruz sizi.
Teşekkürler.
Bu ödülle ilgili olarak aslında bazı sorularım var. Bu ödülün kapsamından, hangi alanlarda verildiğinden ve sizin almış olduğunuzun özellikle daha çok hangi alanda çalışma yapanlara yönelik olduğundan bahsedebilir misiniz?
Yılın Wikimedisti, Wikimedia Gönüllüsü ödülü aslında yazılımdan tasarıma pek çok farklı alanda Wikimedia hareketine katkıda bulunmuş katılımcılara veriliyor. Bunu da yine Wikipedia'nın kurucu ortağı Jimmy Wales takdim ediyor. Bu her yıl Wikimedia hareketindeki en büyük etkinlik olan Wikimania etkinliği sırasında yine verilmekte. Ben de yılın medya katkı veren ödülünü geçtiğimiz yıl Polonya'daki Wikimania sırasında almıştım.
Tekrardan tebrik etmek istiyoruz. Peki sizce bu ödülün Türkiye'deki topluluğa etkisi, yansıması neler oldu?
Teşekkürler. Açıkçası ben kişisel olarak böyle bir ödülün Türkiye'deki topluluğu bir üyesine gelmiş olmasından diğer topluluk üyelerinin de heyecan duyduğunu düşünüyorum. Ayrıca diğer gönüllü arkadaşlar da motive olmuşlardır. Daha çok katkı vermeye veya yine hareket içerisinde daha etkin olmak için diye düşünüyorum.
Yılın medya katkı vereni ödülünü kazanmanızda nelerin etkili olduğunu düşünüyorsunuz? Geçmişte yaptığınız çalışmalar nelerdi?
Ben topluluğum içerisinde yine Türkiye'de ev sahipliği yaptığımız Türk Dilleri Konferansı, C toplantısı, İstanbul gibi çeşitli etkinliklerde tasarımcı olarak da yer aldım. Burada ben tasarımlarımı yaparken genelde etkinliğin olacağı yerle ilgili geleneksel, kültürel ögeleri de yine konferans temasında böyle uyarlamayı çok seviyorum. Mesela Türk Dilleri Konferansı'nın temasında Bursa Çinileri, Orta Asya'daki yurtlar, domburalar, bunlardan esinlenerek bir tema ortaya çıkarmıştım. Bunların hareket içerisinde muhtemelen fark edildiğini düşünüyorum ve belki bu sebeple ödülün verilmiş olabileceğini düşünüyorum.
Caner Bey, tekrardan sizi yapmış olduğunuz çalışmalar ve almış olduğunuz ödül için tebrik etmek istiyoruz. Umarım ki daha nice ödüller, başarılar elde edersiniz. Biraz da Wikimedia topluluğundan bahsetmek istiyorum. Daha detaylıca iletişim destek sorumlusu olarak burada siz ne tür çalışmalar yapıyorsunuz acaba?
Ben Wikimedia topluluğu kullanıcı grubu Türkiye'nin sosyal medya hesaplarını yönetiyorum başta. Sonrasında topluluğun ihtiyacı olan grafik çalışmalarında yine yer alıyorum. Örneğin Wiki öğrenci kulüplerinin kurumsal kimliklerinin tasarlanması veya kullanıcıların yapmış olduğu bireysel projelerde grafik tasarım desteği lazımsa onlara yine yardımcı oluyorum. Bu şekilde faaliyet gösteriyorum.
Daha önce Wikimedia CEE toplantısından bahsetmiştiniz. Sanırım 2024'te gerçekleştirilmişti. Bu toplantıyla ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz? Sizin için nasıl geçti? Bu toplantı kapsamında ne gibi çalışmalar yapıldı?
CEE İstanbul toplantısı Orta ve Doğu Avrupa ve Orta Asya bölgesindeki Wikimedia topluluklarının her yıl buluştuğu geleneksel bir toplantı. Yine bölgedeki her yıl farklı bir ülkede gerçekleştiriliyor. 2024 yılında da biz İstanbul'da gerçekleştirdik ve şu ana kadarki en fazla katılımın olduğu bölgesel toplantı oldu. Burada ben yine topluluğuma grafik tasarım anlamında da yardımcı oldum. Örneğin burada çizdiğimiz kedi ikonu oldukça popüler oldu. Yine aynı şekilde çay, Boğaz Köprüsü, vapur, bunlar da yine konferansta kullandığımız ikonlar oldu yine temada. Bununla da aslında İstanbul'un kültürel mirasını konferans temasında kullanmış olduğumuzu düşünüyorum.
Evet, ellerinize sağlık. Caner Bey, bir de Wikimedia Hareketi içerisinde gerçekleştirmiş olduğunuz Japonya-Türkiye Dostluk Projesi var. Bu proje kapsamında hem şahsi olarak hem kültürel miras bağlamında sizin neler dikkatinizi çekti? Ne gibi çıktılar elde edildi?
Biz aslında bu dostluk projesine 2023 yılında Singapur'daki Wikimania'da Japonya'dan etkinliğe katılan arkadaşım Eugene'le başladık. İki Wiki öğrenci topluluğunu öncelikle kardeş ilan ettik. Daha sonrasında da ortak etkinlikler yapmaya başladık. Bunlardan birisi de Türkiye-Japonya Dostluk Wiki Maratonu'ydu. Burada Japonya'daki Wikipedistler Türkiye hakkında maddeler yazarken Türkiye'deki Wikipedistler de Japonya hakkında yazdılar. Bizim için çıktıları çok güzel oldu. Pek çok madde geliştirildi, tek sıfırdan oluşturuldu her iki dilde de. Kültürel miras anlamındaysa mesela Japonca Wikipedia'ya Troya Müzesi maddesi çevrilirken Türkçe Wikipedia'ya de Japon çömlekçiliği ve porselenleri maddesi çevrilmiş. Çıktılarda bunu görmüştüm hatırladığım kadarıyla.
Evet. Böylece zannedersem kültürel etkileşimde hem artırılmış oldu. Diller arasında da bir bu şekilde alışveriş söz konusu kültürel mirasla ilgili olarak.
Evet.
Çok ilginç ve etkileyici geldi bana açıkçası.
Bir de sizin fotoğrafçı yönünüzden bahsetmek istiyorum o halde. Wikimedia'ya katılmadan önce de zaten hem fotoğrafla ilgileniyordunuz. Fakat bu topluluğa katıldıktan sonra sizin fotoğrafla ilgili yaşadığınız bir değişim var mı? Deneyiminizi etkileyen bir şey oldu mu? Süreç içerisinde ne gibi farklılıklar oluştu? Onu merak ettim.
Wikimedia hareketine katılmadan önce aslında ben daha çok makro fotoğraflar çekmeyi seviyordum yakından. Ancak harekete katıldıktan sonra, Türkçe Wikipedia'ya katkı vermeye başladıktan sonra, kültürel mirasın ne olduğunu öğrendikten sonra etkinlikler sayesinde artık bende bir arşivcilik merakı oluştu. Yani direkt mesela restorasyon halindeki bir yapının fotoğrafını çekiyorum. Çünkü ileride biliyorum ki belki de o birine lazım olabilir. Akademik araştırma yapan birisi de olabilir. Bireysel araştırma yapan birisi de olabilir. Herhangi bir yayında da kullanabilirler bunu. Çünkü bu Creative Commons lisansıyla zaten orada yer alıyor. Gelecekte birisi açıp o zamanki halinin nasıl olduğunu bulabilir. Sadece restorasyon halindeki bir yapı da değil. Atıyorum İstanbul'un bir ilçesindeki herhangi bir manzara fotoğrafı da olabilir. Mekan da olabilir yani.
Kadıköy Haldun Taner sahnesinden bir bahsetmiştiniz. Sanırım onu birkaç kere belgeleme gibi bir şansınız olmuştu.
Evet, önünden geçerken arada fotoğrafını çekip Wikimedia Commons'a yüklüyorum. Çünkü muhtemelen her seferinde bir farklı değişiklik oluyordur her gittiğimde. Dışarıdan gördüğüm kadarıyla.
Evet. Aslında daha önce yapmış olduğumuz iki editaton etkinlikleriyle de ilişkili olduğunu düşünüyorum. Kültürel miras unsurlarının korunması açısından böyle bir aslında belgeleme, arşivleme ileri tarihlerde hani restorasyonu olabilir veyahut önceki halini hatırlamak, bilmek açısından önemli ve daha fazla insana ve özellikle geleceğe bunu miras bırakmış oluyoruz diye düşünüyorum. O nedenle bu ilginiz ve aynı zamanda çalışmanız da bence çok kıymetli.
Teşekkür ederim. Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Caner Bey, başarılarınızdan dolayı yapmış olduğunuz çalışmalar, etkinlikler ve ödülünüzden dolayı sizi çok tebrik etmek istiyoruz. Umarım ki gelecekte sizi daha fazla yerde görebiliriz. O nedenle başarılarınızın daim olmasını diliyoruz. Katıldığınız için, vaktinizi bize ayırdığınız için, emekleriniz için çok teşekkür ederiz size.
Ben de iyi dilekleriniz ve beni ağırladığınız için çok teşekkür ederim sizlere.
Tekrardan görüşmek dileğiyle diyeyim. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler siz de.
Sağ olun.